Seni yeteri kadar sevmeyen insanların neden gitmelerine izin vermiyorsun? Giderse gitsin, boş ver diyemiyorsun. Birilerinin seni beğenmesini, onaylamasını, takdir etmesini bıraktığın zaman ve bunun için yalvarmayı bıraktığın zaman inanılmaz zengin hissediyorsun. Ve bu öyle bir güçlü duygu ki onay almayı bıraktığın anda inanılmaz derecede içinde bir enerji artışı olmaya başlıyor. Bakıyorum ki yani yazılıyor, çiziliyor, gideni nasıl geri getirebiliriz? Onu nasıl döndürebilirsiniz? Nasıl köle yaparsınız? Bugün size ben farklı bir şey söyleyeceğim. Gideni nasıl gitmesine izin verebilirsiniz? Bu güce nasıl ulaşabilirsiniz? Bununla ilgili farkındalıklardan biraz da bahsetmek istiyorum arkadaşım. Gideni geri getirmek yerine gideni bırakmayı başardığında yeni ilişkilere yatırım yapma yeteneğin de inanılmaz derecede artmaya başlayacak. Yani dünyada o kadar çok ilişki olasılığı var ki eskimiş, bitmiş ilişkilere odaklanıp eskimiş, bitmiş sevdaları canlandırmaya çalışıyorsunuz arkadaşlarım. Ve bu beyhude bir çaba. Meseleye şöyle bakın, enerjimizi sevdiğimiz birinin bizi neden sevmediğini umutsuzca anlamak yerine daha faydalı bir şeye adayabilirsin. Ve böyle anlarda size bir sır vereyim mesela. Böyle parantez içinde söyleyeyim. Kendi içinizde bunu söyleyebilirsiniz. Birisinden o sevgiyi alamadığınız zaman kendinizi bu anlarda kötü hissettiğinizde şöyle bir şımarıklığınız olsun mesela. Sen kimsin de beni sevmiyorsun? Bakın bu cümle çok egoist gibi geldi size biliyorum. Ama ciddi anlamda egonuzu bir anda yükseltir o sırada. İhtiyacınız olan şey aslında o anda egonun güçlü olmasıdır. Bunu çok yanlış yerlerde ve zamanlarda söyleriz, gereksiz zamanlarda. Kim olduğunu hatırlaman gerekiyor arkadaşım. Böyle durumlarda güçlü olabilmek için de önce kim olduğunu keşfetmen gerekiyor işte. Bu yüzden bunu keşfetmediğinde birilerinin seni gerçekten var ettiğini sanıyorsun. Aslında sen zaten varsın. Şimdi bugün size bunlardan bahsedeceğim. Çok dolu bir video sizlere bekliyor. İnancımız ne olmalı biliyor musunuz arkadaşlarım bu konuyla ilgili? Geçen gün bir arkadaşımla sohbet ediyoruz, bir kız arkadaşımla. Dedim ki ona, sen birilerinin peşinden hiç koştun mu? Dedi ki Erdem dedi, ben dedi hayatımda benim için minimum çabayı harcayan bir insanı bırakırım dedi. Çünkü dedi kendim için ben lazımım. O kadar güzel bir şey söyledi ki gerçekten kendin için sen lazımsın arkadaşım. Bu yüzden senin için minimum çaba harcayan birinin peşine düşmek kendi içinde benini kaybetmektir. Buna inanmaya başladığın an işte o ilişkiyi tutundurmaya çalışmak için daha fazla çalışan hiçbir zaman sen olmazsın. İlişkilerde artık ne yapmak istediğin konusunda, ne istediğin, ne istemediğin konusunda arkana şöyle bir yaslanıp gözlemleyebilmelisin. Kendine neden seni istemediklerini, ilgilenmediklerini sormayı bırak. Onları neden gerçekten istediğini değerlendirmeye başlayabilirsin. Belki buna yalnızlık diyebilirsin arkadaşım. Ama yalnız olmanın getirdiği gerçek yalnızlık, bakın tadını çıkartmayı da bilirseniz bir de birlikte olduğunuzda karşı tarafın size vermediği önem, vermediği değerde hissettiğin yalnızlık duygusundan çok daha iyidir. Kendi yalnızlığımızla barışmalı ve bunun tadını çıkarmayı öğrenmemiz gerekiyor.
Çünkü yalnız geldik, yalnız gidiyoruz bu dünyadan zaten. Yalnızlık savaşacağımız bir şey değil, barışmamız gereken bir şey arkadaşlar. İlişkine bakıyorsun, o enerjiyi alamıyorsun. Aynı seviyede olmuyorsun. Bir küskünsün, bir barışıksın. E, devamlı birlikteyken yalnız hissediyorsun. Yalnızlıktan korkuyorsun ama o ilişkinin içinde zaten yalnızsın. Önemsenmediğin bir ilişkinin içinde olmaktansa yalnız tadını çıkarttığın bir ilişkinin içinde olmak çok daha iyidir. Gideni geri getirmek istiyorsunuz ya. Ben de size tam tersi bir kartla bugün videoyu başlattım. Gidenin gitmesine izin vermek ne anlama geliyor? Bu onlardan üstün hissetmemiz ya da artık onları umursamayacağımız anlamına gelmiyor. Bu ne anlama geliyor biliyor musun arkadaşım? Bu kendi önceliklerimizin, kendi hayatımızın ve artık kendi ihtiyaçlarımızın daha önemli olduğu anlamına geliyor. İlişkide ihtiyacının karşılanmadığını, artık isteklerinle uyumlu olmadığını idrak etmek anlamına geliyor. O ilişkide o sevginin, doyumun, huzurun faydasını, enerjisini alamıyorsan kendini ayırmayı bilmen anlamına geliyor. Aşkın tekrar ortaya çıkması umuduyla, tekrar o geçmişteki gibi sana davranması hayaliyle onun kurbanı olmaman anlamına geliyor. Bu umutla ona sıkı sıkı tutunmaman anlamına geliyor. Benim bu videolarda size kazandırmak istediğim ve birçok kişiyle çalışıyorum ve birçok kişiyle görüşmelerimiz oluyor. O arkadaşlarımızla da aslında benimsetmek istediğim mesaj bu. Gerçekten kendinizi sevme sanatında ustalaşmanız, kendinizi sevme yeteneğinizi her geçen gün geliştirmeniz, kendinizi nasıl sevebilirsinizle ilgili çok video çektim farklı bakış açılarında. O videoları izleyebilirsiniz. Aşağıya açıklamalar kısmında mutlaka ya da şuralara eklemişimdir. Şimdi burada detaya girmeyeceğim ama dikkatinizi çekerim ki olaylar dönüp dolaşıp hep bu kendini sevmeye geliyor. Kendini seven insan ilişkide daha rahat oluyor. Diğer insanlar için çok iyi görünüyor olabilirsin. Sana nasılsın dediklerinde iyiyim diyebilirsin. Ama kendin için aslında o kadar da iyi görünmüyorsun. Kendi kendine kaldığında gerçekten hissederek iyiyim demiyorsun. Gerçekten iyiyim dedin mi? Gerçekten kendi içinde kendini iyi gördün mü? O zaman süper. Bu tarz ilişki durumlarından daha kolay çıkıyorsundur. Bu duygusal ilişkilerimizde kendi istek ve ihtiyaçlarımızı yeteri kadar önemsemediğimizde o ilişkide üzülen hep sen olursun. Seçilmeyi bekleme. Seni seçeneği gibi gören bir insandan ayrılmayı tercih etmek, kendini ayırmayı tercih etmek, kendi değerini bilmektir. Bakın net söylüyorum. Az çaba gösteren seni hak etmez. Buna rağmen tutunuyorsun çünkü çocukluk travmalarınız var arkadaşlar. Tutunuyorsun çünkü benlik saygımız, öz saygımız düşük. Tutunuyorsun çünkü yeteri kadar güzel bir ilişkiyi hak ettiğine inanmıyorsun. Tutunuyorsun çünkü yalnızlıktan korkuyorsun. İlişkilerle ilgili bağımlılıkların var. Kolay bağımlı oluyorsun. Bazen gitmelerine izin vermek daha iyi sevilmeyi hak ettiğine inanmaktır. Buna inanmaya başladığımız her geçen gün bırakmayı daha kolay başarırız. Gerçekten düşün bakalım. Daha güzel, doyumlu ve huzurlu sevilmeyi hak etmiyor musun sen? Bunu düşünmek seni incitmeye devam etmelerinden daha iyi bir şey. Sıkı sıkı tutunma artık. Ellerin kanıyor arkadaşım. Birazcık gevşetmeye başla. Tabii burada dediğim şey senin değerini, kıymetini, sana kötü davranan bir ilişki için.
Peşinde devamlı koştuğun bir ilişki için bunları söylüyorum. Davranışlarının, senin fedakarlıklarının, senin ilginin, özeninin kıymetini bilmeyen bir ilişki için bunları söylüyorum. Giden gitsin. Başkalarını çok sevdiğin ama kendini ihmal ettiğin için onu geri getirmeye çalışıyorsun. Geri getirmeye çalıştığın şey senin ihmal ettiğin kendini geri vermeyecek. Onu her geçen gün kaybetmene daha fazla neden olacak. Ve bununla yüzleştiğin her geçen gün bundan özgürleşeceksin güzel arkadaşım. Şimdi buraya kadar bir fragman açılışı oldu. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Ve size şimdi altı tane önemli çıkardığım başlıktan bahsedeceğim güzel arkadaşlarım. Ee, ve bu başlıkta bu bırakma olayını nasıl daha iyi yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Buraya kadarki olan bölümde şöyle bir bırakmak nedir? Neden önemlidir? Bu konulardan böyle bir e, sis bulutunu dağıttım algılarımızda. Ee, eğer buraya kadar olan kısmı beğendiyseniz beğendiler gayet iyi gidiyor. Teşekkür ediyorum her birinize. Şimdi gerçekten bizi yeteri kadar sevmeyen birisini nasıl bırakabiliriz? İşte size altı tane yol haritası. Bir. Kendimizi kandırmayı çok seviyoruz. Beyin zaten harika bir hayal makinesi. Bir bahane bulma mekanizması. Birazcık şefkat aldığın zaman, birazcık sana ihtiyacı olduğu zaman, birazcık ona faydalı olacağını hissettiğin zaman ama kendine değil, hemen yumuşamaya başlıyorsun. Hemen senaryolar kurmaya başlıyorsun ve hemen manipüle ediliyorsun güzel arkadaşım. Kendini kandırmayı bırak. Gerçekten gerçekleri kavra. Gerçekleri kavramak için seni sevip sevmediğiyle ilgili işaretleri doğru okumanız gerekiyor. Bununla ilgili daha önce çok video çektim. Onları izleyebilirsin. En önemli işaret sana zaten nasıl davrandığı, sevgi ve saygıyı ihmal edip etmediği. Bunu zaten biliyorsun. Sana saygısızca davrandığında içinde o kötü his varsa o kötü his muhtemelen bir şey dediğim o şey var ya, o şey doğrudur. Bunun detayları diğer videolarımda var. Onları izleyebilirsiniz. Burada tekrar girmeyeceğim o mevzulara. Bu işaretlerden eminsen senin için hazır olmayan bir kişiye zaman harcama. Buna harcadığın zaman senin kurban olmana neden olacak. Çok nettir bazı şeyler. Git faydalı bir şeylerle meşgul ol. Enerjini de kastediyorum. Zihinsel enerjini de harcama. Baştan beri bu ilişkide doğru dürüst bir ilişkinin olmadığını, o doyumu alamadığını, istediğin gibi hiçbir zaman dönüştüremeyeceğini anlamaya odaklan. Bunu anlamaya çalış. Bu gerçekliği kavra. Ve tabii gerçekten böyleyse bunu iyi değerlendirmen gerekiyor. İkinci nokta, geçen videoda da bahsetmiştim. Biz hep iyi hissetmeye çalışıyoruz. Kötü hissetmemem lazım gibi bir hipnozumuz var. Kötü hissedersem kötüdür diye hep algılıyoruz. Oysa ki bırakmanın yasını tutmak kötü bir şey değildir. Üzüntü, öfke, hayal kırıklığı, bazen kırgın olman, bunlar kötü bir şey değildir. Bu hisleri hissetmen ve kabul etmen bu hisleri, bu hislerden kaçmaman arkadaşım, bu hislerle yüzleşmen, bunlara karşı zamanla anlayabilmeni ve duyarsız olmanı sağlar seni. Ama bunlardan kaçtıkça, bunları bastırmaya çalıştıkça bunlar yerine haz verici başka şeylere kaçmaya başlarsın. Ve o kişi hemen yazdığında hemen ona tekrar tutunursun. Oysa ki bunların seni öldürmediğini, bunların sana bir zarar vermediğini, Aslında bu duygulardan daha güçlü bir şey olduğunu hissettikçe anlamaya başlarsın. Hep şöyle bir laf vardır ya, feleğin çemberinden geçmiş insan dediğimiz, işte düştüğünde hızlı kalkan insan. İşte düştüğünde hızlı kalkan insanların özellikleri budur. O yüzden mesela çok daha fazla ilişki yaşayıp ilişkide istediği sonuçları almayan kişiler bu duygulara daha duyarsızdır ve daha sağlam bir duruşları vardır. Bitirmeyi çok daha iyi, ayrılmayı çok daha iyi bilirler. O yüzden doğru zamanda ayrılmak senin değerini inanılmaz derecede yükseltir. Ve hani peşinde koşmakla ilgili taktikleri merak ediyorsunuz ya, bunu bir taktik olarak al ya da alma ama mekanizmada bu vardır. Ama bunu taktik olarak değil, bunu doğal içinden gelen enerjiyle yapabilmeyi öğrenmektir önemli olan. Üçüncü nokta, sizi sevmeyen kişiyle iletişim kanallarını bırakın. Onun storylerine bakma arzun, onun storylerine bakma dürtün. Böyle bir dürtüye direnmelisin. Bu dürtüyü içinde hissetmelisin. Bu gelecek. Ama bu dürtüye direnç geliştirmen ve bu dürtünün seni yönlendirmemesi ve seni ele geçirmemesi çok önemli. Güç onun tarafından yönetilmemek, o dürtü tarafından. Onu yönetebilecek tarafa geçmek. Bunu çalıştığım kişilerde o kadar çok görüyorum ki. Neyse ki bir süreden sonra o storylere bakmadığınız zaman, o bağları kestiğinizde, o mesajlarına bakmadığınızda işte o zaman daha iyi hissetmeye başlıyorsun. Çünkü onu hatırlamamış oluyorsun. O duyguları tekrar titreştirmemiş oluyorsun. Bunun için kendinle ilgili olan şeylere adamalısın kendini ve kendine bağlanmalısın arkadaşım. dört. Kendine ve kendi iyi olmana odaklan. Uykunu iyi al, beslenmene dikkat et, egzersiz yap, yeni şeyler dene, yeni şeyler öğren, bedenine iyi bak, zihinsel, duygusal, fiziksel enerjine, sağlığına, verimine dikkat et, bedenine dikkat et, zihnine dikkat et, yeni şeyler öğren, yeni şeyler oku, yeni faaliyetlere katıl, yeni eylemler katıl. Hani hayattaki tek bir kişi bu insandan oluşmuyor ki. Dünya nüfusunda sekiz milyar insan var. Bir sürü olasılık var aslında. Bir sürü olasılık var eşleşebileceğin kişi. Yeni fırsatları da açık olmak çok önemli. İşte en önemli noktalardan birisi beş. Zihninin seni kandırmasına izin verme. Yeterli olmadığını, bir daha kimsenin seni sevmeyeceğini, beğenilmeyeceğini sanman, en büyüğü kendine acıman, kendini suçlaman, ona acıman, onu kurtarmaya çalışman. Bunların her birisi zihnimizin oynadığı oyundur. Gereksiz merhamet üretir. Bazen kendine acırsın, bazen ona acırsın. Bu mantıksız düşüncelere gelme güzel arkadaşım. Gerçekten yardıma ihtiyaç bir durum varsa o farklı bir şey. Bu düşünceler ve senaryolar zihnine geldiğinde ve kendini kötü hissettiğinde şu afirmasyonları yapmak seni rahatlatır. Şunları söyle kendi içinden. Sevmeyi, sevilmeyi ve saygı duyulmayı hak ediyorum. Bu acıdan özgürleşebilir ve ilerleyebilirim. Beni çekici kılan birçok niteliğim ve özelliğim var. Beni seven birini bulabilirim. Mutlu ve doyumlu bir ilişkiyi hak ediyorum. Bu afirmasyonları yap. Hani seçeneğin olması senin daha rahat olmanı sağlayacak ilişkilerde. Ve kendinizi altıncı nokta dedim ya, yeni olasılıklara ve fırsatlara açık tutun.
Kendin başın önde eğik, depresif bir modda olursan ne fırsatı görebilirsin ne de yeni insanlarla tanışabilirsin. Seni mutlu edebilecek, senin gibi seni sevebilecek birçok insan var arkadaşım. Yine de bu ilişkiler az da olsa bu tarz ilişkiler de hala var. Bunu sağlamanın yolu yeni insanlarla tanışmaya açık olmak, yeni şeyler denemek, yeni keşifler yapmak, yeni deneyimlere açık olduğunda onlarla da tanışma fırsatı yakalarsın. Bu yüzden kendinizi kapatmayın arkadaşlar. Hayatın sürecine ve zamanlamasına güvenin. Bu fırsat geldiği zaman mesele modunda olma. Eğer modunda değilsen, o vakte kadar kendine bakmadıysan, enerjin düşükse gözlerin kapalı olur. O fırsatı bile görmezsin arkadaşım. Hatta bir film vardı. İşte bir kadın vardı. Şimdi filmi hatırlamıyorum ama söz, filmi hatırlarsam yazarım aşağıya. İşte çok kötü bir ilişkiden çıkmıştı. Ama hayatın aşkı olan adam tam gözünün önünden geçiyordu. Sanıyorum ki Bay Hiç Kimse. Şimdi aklıma geldi. Sanıyorum ki Bay Hiç Kimse. Yanılıyor da olabilirim. Ee, ama düzeltirsem aşağıya yazacağım açıklamalar kısmında. Hayatının aşkı geçiyordu ama kadın depresyonda olduğu için o hayatının aşkını falan da görmüyordu. Ama sonra bir şekilde kendini daha iyi hale getirince onunla tekrar buluşuyordu. Böyle bir film vardı. Yani sen iyi olursan, frekansın yüksek olursa şunu demek istiyorum. Senin gibi seni sevebilecek, senin istediğin o ilişkiyi senin gibi tipte olan insanları daha iyi bulabilirsin arkadaşım. Senin frekansında olan kişileri. Enerji çok önemli yani kendi içinde hissettiğin. Hayatın sürecine ve zamanlamasına bu anlamda güvenin ve şunu daima hatırlayın. Seni özel hissettirecek insanı arama. Çünkü sen zaten özelsin. O özelliklerini keşfet arkadaşım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.